Müthiş bir geçiş yaptık az önce. Korkulu bir bol geçişi. Evet, şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz. Anam bak.
Baksana bu çukurlar.
Sigara açtım, ben bunu geçtim. İpe çarpı. Aa, polis abi gidiyor. Hala çekilse.
Evet.
Evet, trafik kurallarını ihlal ettik abi ha. Trafik kurallarını ihlal etmeye devam ediyoruz sayın izleyiciler. Evet, yolculardan atak yapıyor Mahmut. Evet, evet, Picasso geçti. Şimdi trafik beceremiyoruz. Pembe pembe inşallah şimdi bize duanız. Onun önünü kesmeye gidiyoruz. Evet, şimdi artık şu anda hız 80'de. 80'e vurmuş durumdayız. Evet, 80'de gidiyoruz. Ferhat arkamda korkudan tutuyor. Ama ne yapalım? Bir sürü sesle. Ne yapalım? Aa, onu gitmek istiyordum ama ne yapalım? Önümüzden çıkan nedenlerden dolayı şimdi bir saate başladık. Evet, şimdi yarış bekliyor. Ford çok yavaş gidiyor, onu soruyoruz. Evet, şimdi Toros. Toros müthiş bir çukur. Üstünden zıpladık. Herkes bir kadar çalışıyor. Herkes. O iki dolmuşçu birbirini vuracak. İnanılmaz.
Sakin ol, sakin ol.
Yolun ortasından indiriyor. Gidiyoruz ha.
Amına koyayım.
He, gidiyoruz. Aradan bitiriyoruz. Hala gidiyoruz. İnanılmaz. Kimse tutamıyor. Motordan biraz daha kaldı. İnanılmaz. Evet. Uçak sınırında şu anda kilometre bakıyoruz, 90'a gidiyoruz. 90'a vurmuşsunuz abi. Evet. Neredeyse kasketi kafamdan uçacak. İnanılmaz bir hız bu. Önümü kesmezse iyi olur. Önümü kesmeye çalışın. Önümü kesme namus seni. Evet. Onlar da geçti. Önündeki alanda var. Onu da geçiyor. İnanılmaz bir hız. İnanılmaz bir hızla devam ediyoruz. Koşarak gidiyoruz. Koşarak gidiyoruz. Evet. Şimdi boşa atma zamanı. Evet. Boşa atma. Gidiyoruz.